XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza <clears throat> lan kim tokat attı lan bana? Vallahi onu yakalarsam var ya bak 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 vallahi tokat atacağım ha.
Abi sakin ol, ne oluyor ya?
Rıfkı oğlum görmüyor musun? Bana birisi tokat attı ya.
Bence abi tokat atmamış, tokat fırlatmış ya.
Vallahi uçan bir el geldi çarptı böyle ya, tokat fırlatmış ha.
Sorun yok abi, ben senin intikamını alacağım. Sana tokat atan kişiyi biliyorum.
Nasıl biliyorsun lan, kim o?
Aha da burada abi, bak bak. Görüyor musun, bak burada duruyor.
Gözlüklü ve kaslı.
Gözlüklü ve kaslı mı?
Lan sen mi tokat attın lan bana?
Ben attım lan, ne olacak?
Sen şimdi göreceksin lan. İntikamını alacağım abi, intikamını alacağım.
İntikam mallarını Rıfkı, tokatla şunu ya.
Gel lan buraya.
Aha şimdi bak bak. Bizim Rıfkı ağzını bunu kıracak bunun. Hadi bakayım Rıfkı.
Geberteceğim. Aa, aa ne vuruyorsun lan? Aa.
Al bakayım bunu. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al.
Abi acıyor.
Lan ne oluyor Rıfkı?
İntikamını alacağım abi, intikamını alacağım. Anam geberdim lan.
Rıfkı iyi misin?
Anam ne oluyor? Burası neresi böyle? Denize mi atlayıp yüzsem ne yapsam anam?
Lan Rıfkı beynini öyle bir saraldı ki şu an resmen suyun üzerinde koşuyor.
Neredeyim lan, ne oluyor? Anam suyun üzerinde mi yürüyorum lan? Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Rıfkı oğlum kendine gel ya.
Aa ne vuruyorsun abi ya? Tamam tamam kendimdeyim.
O an intikamımı alacaktın, dayak yedin ya.
<laughs> İntikamını alabileceğimi sandım abi. Kusura bakma. Ama pes etmeyeceğim. İntikamını alacağım lan. Alacağım dedim.
Oğlum sakin ol Rıfkı.
Hayır abi, hepsini döveceğim. Madem buradaki patronu dövemiyorum, ben de patronun yardımcısını döverim. Ne diyorsun lan sen?
Rıfkı oğlum bak buna kask mask da var ha.
Abi bir şey olmaz, ağzını bunu kırarım ben ya. Tokatçı olacağım ben, tokatçı.
Rıfkı yapma bak.
Gel lan buraya.
Rıfkı oğlum bak ne yaptın?
Anam anam. Al lan bunu, bunu da al. Ulan ben de vuracağım, gebereceksin. Canım bile gitmedi mal.
Oha bu ne lan, canı gitmiyor. kırk milyon canı var ya. Rıfkı vur şuna.
Abi dövüyor beni. Aa, aa.
Rıfkı vur.
Abi.
Rıfkı.
Anam neredeyim? Senden niye iki tane var abi?
Rıfkı oğlum kafan yerinde mi? Bak buradayım Rıfkı.
Anam vallahi kafam güzel oldu ha.
Lan kendine gel ya. Al bunu.
Aa, ah, ne oluyor lan? Kendime geldim ya. Abi senin tokatlarında şifa var ha vallahi. Vurunca düzeliyorum.
Tabi oğlum abinin eli şifalı yani, sen rahat ol.
Abi ben dayanamıyorum, bunlara gidip döveceğim ya.
Yok Rıfkı sen dövemiyorsun bunları, anladım ben artık, bak sen çok eziksin. Patron çok güçlü, onun yardımcısı daha da güçlü, yardımcısının yardımcısı da var, o da çok güçlü. Sen anca bak burada en baştaki şu ezi döversin Rıfkı.
Olsun abi, bunu döveyim. Bu da bir şeydir yani. Sen mi beni döveceksin lan? Sen kimsin ezik? Sen şuna bak ya, artistlik yapıyor.
Sana hayırdır lan? Bizim Rıfkı'ya artistlik yapıyor ya. Rıfkı gel şunu dövelim. Hadi bakayım. Şimdi başlıyor savaş, üç, iki, bir.
Al lan bunu. Bunu da al. Bunu da al. Sen ne eziksin lan? Ağzını burnunu kıracağım oğlum senin bak. Al bunu. Anam abi çok acıyor. Abi vallahi acıyor.
Rıfkı oğlum hadi bak, bu en eziği lan. Canı bile gitmiyor, bu ne ya? üç bin canı varmış yuh.
Abi geberiyorum.
Rıfkı.
Neyse neyse. Bu çok bayıltmadı abi. Kendimdeyim.
Ha iyi o zaman, iyi tamam. Rıfkı oğlum bizim seninle acilen tokat çalışmamız lazım bak. Tokatların çok güçsüz ya. Şuna bak, tokat gücün resmen sıfır.
Sıfır mı? Yani vurduklarım insanların canını acıtmıyor mu?
Vallahi acıtmıyor Rıfkı. Galiba bak şöyle vuruyorsun ya. Vuruyorum böyle oluyor bak böyle. Şaplak sesi bile çıkmıyor yani.
Neden?
Soruyor Rıfkı oğlum, sakin ol. Ben eskiden...
Lan yoksa.
Evet Rıfkı. Eskiden ben tokatçıydım, anladın mı? Ha? Tokat yarışmalarına geldim. Herkes tokatlardı. Herkesin ağzını bunu kırardım. Ama artık emekli oldum. İnsanları tokatlamayı bıraktım Rıfkı. Ama sen, sen bunu başarabilirsin.
Başaracağım abi, intikamını alacağım.
O zaman bak beni dinle şimdi. Buraya gelip bak buradaki tokat torbalarına tokat atıyorsun ve tokat gücümüzü arttırıyoruz, tamam mı Rıfkı? Bak burada bir sürü tokat torbası var.
Tokatlayalım abi.
En dandik torbayla başlıyoruz bak. Buraya gel ve vur. Sen böyle her vurduğunda Rıfkı artı bir Artı bir bak tokat gücü geliyor, görüyor musun?
Oha abi çok iyiymiş bak, vuruyorum lap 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 lap.
Vallahi gücümüz artıyor. elli oldu bile şu anda, altmış oldu hatta. Uf çok iyi gidiyor.
En iyi tokatçı ben olacağım. Hiya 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 hiya. Bu torba çok yumuşak abi, şu yandakine vurayım ya.
Oğlum bak bu yandaki sarı çok sert senin için.
Ben vururum abi. Lan gel lan buraya gel.
Gel.
Lan dur kendine gel Rıfkı ya.
Ha, abi ne vuruyorsun ya, tamam.
Oğlum görmüyor mu bak, o tokat torbasını vurmamız için en az gücümüzün üç yüz olması lazım. Senin tokat gücün daha yüz dört.
Oha tamam tamam dur çalışacağım hemen. Hiya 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 hiya. beş dakika sonra. Hadi hadi az kaldı.
Aha Rıfkı başardın lan.
İşte bu tokat gücüm artık üç yüz yirmi. Sıra bunda.
Artık her vuruşta iki tokat gücü geliyor ha. Bu sarı torba çok daha iyi oldu bizim için.
Vallahi abi çok güçlendim ha. Gücüm şu an manyak artıyor.
Ben senin gücünü daha çok arttıracak bir şey biliyorum Rıfkı.
Neymiş abi o, ne olur söyle ne olur söyle.
Sana özel tokat eldivenler almamız lazım.
Ne? Tokat eldiveni mi varmış?
Tabi oğlum bak şimdi geliyoruz buraya. Burada bir sürü farklı eldivenler var. En dandik eldiven için beş kupa gerekiyormuş. Bizim kupamız sıfır çünkü kimseyi tokatlayamadık daha.
Ya bende çıkma yok ki ama ya.
Tamam sıkıntı yok, alacağız. Sadece bize şu an birazcık daha tokat gücü gerekiyor. Şu anlık gücünü böyle eldivensiz şekilde arttır Rıfkı. Şu an beş yüz kırk oldu bile. Bence gidip döveriz lan şu eziği.
Geri geldim lan.
Demek geri geldin ha. Gel de ağzını burnunu kırayım.
Hala artistlik yapıyor. Gel lan buraya. Oğlum bak artık gücümüz beş yüz kırk. Tokatla vurduk mu geberirsin ha.
Sen şimdi göreceksin.
Al lan bunu.
Of Rıfkı bir vuruşta canının üçte birini götürdü. Bir daha vur Rıfkı.
Al lan bunu da.
Resmen geberdi. Bir daha vur Rıfkı.
Bye bye.
Oho Rıfkı resmen yok etti XO ailesi.
<laughs> Çok kolaydı.
Şimdi gelsin bakalım o patron.
Rıfkı dur oğlum dur yapma.
Demek geri geldin ha.
Evet seni döveceğim.
Rıfkı oğlum ne yapıyorsun ya?
Al bakalım bunu.
Aa, aa, geber geber al.
Lan Rıfkı patronun canı bile gitmiyor ya. Şuna bak.
K O. Ha ha, ezik seni.
Neden neden ya? Ağzımı burnumu kırdı. Daha çok güçlenmeliyim abi.
Ben demiştim oğlum o senin ağzını burnunu kırar diye, çok güçlü o patron ya. Sen gel şimdi bak tokat gücünü biraz daha arttır burada böyle. Tokatla burayı böyle.
Brrrt diye.
Tokat gücünü en azından bin yapalım. Sonra gidip o ezikten sonraki bir tane kasklı var, onu dövelim.
Bence de abi. Hiya hiya hiya.
Üç saniye sonra.
Hadi oğlum hadi Rıfkı, çok az kaldı.
Başaracağım abi, bin oluyor ve...
Of işte bin oldu ha, vallahi budur.
Şimdi işleri bitti abi.
Hadi bakayım Rıfkı, şimdi bak buraya geliyoruz. Şu bak kafasında kask olan var, onu dövmemiz lazım. Demek benimle kapışacaksın ha, gel bakalım.
Kaskı çıkar lan.
Çıkar lan o kaskı harbiden. Rıfkı vur.
Vuruyorum abi.
Hadi döveriz Rıfkı, az kaldı. Bir tokat daha.
Al bunu.
Bir tokat daha Rıfkı. Oo, Rıfkı gebertti XO ailesi. Ve bize tam beş kupa getirdi. Toplam kupamız altı oldu. Sonunda artık elimize eldiven takabiliriz. beş kupaya toprak eldiven varmış. Aldık bakalım XO ailesi şimdi elimize.
Oha ellerime bak, ellerim toprak oldu.
Na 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 na.
Ve Rıfkı bize şu an bu eldivenler iki kat fazla güç verecek. Bak altında yazıyor çarpı iki power diyor.
Yani maksimum gücüm var artık.
Tabi oğlum bak şimdi buraya geliyoruz. Artık üstte artı iki yazıyor ya. Bunu iki ile çarpıyoruz, dört gelecek her vuruşta. Vur bakayım Rıfkı.
Vuruyorum abi.
Her vuruşta artı dört tokat gücü geliyor. Of manyak güçlendik ha. Çok fena oldun Rıfkı. Çok fena aslında oğlum, vur vur vur. Az sonra bak şu yeşil torbaya vurabiliriz. Sadece bin beş yüz güç gerekiyor.
Tamamdır abi. Oldu. Sıra bunda.
Ve şimdi her vuruşta artı sekiz tokat gücü geliyor. Gücümüz şu an manyak artıyor ha.
Evet evet. Herkese göstereceğim toprak tokatlarımın gücünü.
Çok iyisin lan Rıfkı. Şimdi bak bırak bunu bırak. Şu kasklıyı şu an bir daha dövelim bakalım.
Demek geri geldin ha. Şimdi işim bitti.
Sen şu artiste bak ya.
Bak çok artistlik yapıyor şimdi gebereceksin.
Asıl siz gebereceksiniz. Al bakayım.
Aa, bak vurma.
Bak vurma diyorum.
Rıfkı vur lan.
Vuruyorum abi.
Of Rıfkı resmen yok etti XO ailesi. Tokadı koydum bayılttı ha.
Artık ben durdurulamazım.
Bir de şu ezikle kapışalım bakalım Rıfkı. Gel buraya. Hop bak.
Demek geri geldin ha.
Evet lan, al bakayım.
Anam.
Oha Rıfkı bir tokatla bayılttın lan.
Ne sandın abi, gücüm çok arttı.
Kupamız şu anda on iki oldu. Aha buradan pet açabiliriz lan Rıfkı. beş kupa istiyormuş. Hemen o zaman kupa miktarımızı artıralım şöyle. yirmi beş kupamız olsun. beş yumurta açalım.
Evet evet.
Şu bizim kasklıyı dövelim bakalım hızlıca şöyle. Gel lan buraya kasklı. Ağzını bunu kıracağız. Of vur Rıfkı vur. Of bir tokatla bayılttık bunu da. Ama diğerini daha az bayıltmıştık. Bir daha bayıltalım şöyle Rıfkı. Hop bir daha bayıldı. Ve son şimdi bir kere daha dövdük onu. Kupamız şu an yirmi beş olacak. Hop aha da dövdük ha. Güzel, ağzını burnunu kırdık.
Çok fenayız abi.
Şimdi gelelim bakalım buradan yumurta açalım. İçinden pet gelecek XO ailesi. Ne geldi? Lan en dandiği geldi ya. Şu yüzde elli beşlik geldi bak. Herkese çıkıyor zaten. Bu ne? Oha özel geldi. Şu yüzde altı şanslı olan geldi. Köpek geldi. Bir daha açalım. Bu ne? Bir daha Enezi'yi geldi. Hadi lan hadi güzel bir şey ver. Oha tavşan geldi. Güzel tamam. Bir daha açtık ve gene en dandiği geldi. Neyse olsun. Hemen petlerimizi zaten giydik hepsini. Burada işte bakın hepsi. Bize bu petler artı bir tokat gücü veriyor her vuruşta antrenman yaparken. Hatta tavşan artı iki veriyor. Hatta köpek artı dört veriyor.
İşte şimdi görecekler. Petlerim sayesinde çok güçlüyüm artık.
Rıfkı bir sürü petin oldu lan. Şimdi bir daha buraya vuralım bakalım. Şöyle kaç gelecek? sekiz geliyordu. Artık on yedi geliyor XO ailesi sırf petler sayesinde. Aşırı güçlendik ha. Bir de buraya vur Rıfkı.
Vuruyorum abi. Hiya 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 hiya.
Çok fena artıyor şu an gücümüz. dört bin oldu bile. Hadi Rıfkı durmak yok.
Vuruyorum abi.
Lan şu kupalarımıza bak.
Bu ne lan böyle, ne oluyor?
on bin kupa olmuş XO ailesi. Ne oldu böyle? Oyun bize ödül mü verdi? Ne yaptı lan Rıfkı?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
Hemen XO ailesi eldivenlerimizi o zaman yükseltelim bakalım şöyle. Ne diyor burada bak. Çarpı dört güç. Rüzgar eldiveni. Elimize aldık şu an. Of.
Çok güzel duruyor.
Hemen bununla vuralım, kaç gelecek artık? kırk bir geliyor her vuruşta. Bir daha yükseltelim bakalım şöyle. Su eldiveni yapsak şimdi elimize.
Bunlar daha da güzel duruyor.
Vuruyoruz bakayım. Artık her vuruşta yetmiş üç geliyor XO ailesi. Çok fena. Elmas eldiven varmış, onları giydik. Of.
Elmaslı elmaslıyım abi.
Çok iyi lan Rıfkı. Bir daha vur bakayım. Oha XO ailesi bin geliyor her vuruşta. Ne kadar fazla lan. Rıfkı onu biraz daha artıralım lan. Tam on bin kupaya cyborg eldiven varmış XO ailesi. Onu giyiyoruz bakayım. Giyebileceğimiz en yüksek eldiven bu.
Oha, ellerim vidalı.
Vallahi vidalı Rıfkı. Vur bakayım şimdi buna kaç gelecek? on altı bin XO ailesi her vuruşta. Oha gücümüze bakın nasıl artıyor. Yuh.
En güçlü ben olacağım.
Oha Rıfkı çok fena oldun lan. Şu an Rıfkı'nın tokat gücü yedi yüz bin oldu.
Beni kimse durduramaz. O boss'un ağzını burnunu kıracağım abi. İntikamını alacağım.
Ne oluyor lan böyle? Aha bak burada şapkalı birisi var.
Ben mafya patronuyum kardeş. Ağzını burnunu kırarım bak.
Ne diyor lan bu ezik?
Rıfkı şuna gücümüzü tattıralım ya. Önce bir ezikten başlayalım bakalım arkadaşlar. Şu an bir vuruşta gebertebiliyor muyuz bakalım. Eziği sen bence yok ederiz. Çok kolay olacak. Bir tane vuruyoruz. Oo geberdi lan direkt. Sıra bunda şimdi futbolcuda. Gel bakayım buraya. Amerikan futbolcusu bak kafasında kask var. Şöyle bir tane vurduk. Bu da geberdi. Sıra mafya patronunda bakalım. Bu da tek vuruşta geberecek mi?
Şimdi göreceksin. Aa!
Mafya patronu da geberdi.
Benim gücüm durdurulamaz. Vidalı eldivenlerim sayesinde çok güçlüyüm.
Gerçekten Rıfkı bu eldiven neymiş böyle ya? Şu tavuğa vuralım bakalım. Aa tavuk adam.
Bak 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 sen şimdi göreceksin. Al lan bu tokatı.
Aa ne vuruyor? Aa vallahi bak vururum.
Bak bak vur lan.
Al lan.
Oo Rıfkı bunu tek vuruşla bayılttın lan.
Dedim abi.
Sıra şimdi bunu da hadi bakayım Rıfkı. Patron yardımcısı.
Geberteceğim lan seni. Al bunu.
Oha iki vuruşla XO Ailesi canı buraya indi. Bir tane vur Rıfkı.
Al lan bunu.
Oo bu da geberdi. XO Ailesi resmen şu an yok ediyoruz ha. Rıfkı aşırı güçlendi.
Ben durdurulamaz bir güce sahibim artık.
Rıfkı oğlum gel senin gücünü biraz daha artıralım lan. Çalışalım şu en üst seviye şu anda kum torbasında. Bak mor mor vuruyoruz. Her vuruşta on altı bin geliyor XO Ailesi. on altı bin tokat gücü şu anda. Bakalım şu boss'un gücü kaçmış. Onunla kapışmak için bayağı güçlü olmamız lazım. Bakın ne diyor altında, üç milyon diyor.
Asla üç milyon güç yapamazsın ezik Rıfkı seni.
Ne diyor lan bu? Sen göreceksin ezik. Hadi gidelim lan köpekler.
Sen şu artiste bak ya, Rıfkı artist yapıyor. Rıfkı oğlum çalış lan burada. Gücümüzü iyice artıralım. Sonra şu patronun ağzını burnunu kıralım. Gücüm üç milyon diye şekil yapıyor. Şuna bak, gücümüz şu an iki buçuk milyona geliyor bile. Aşırı hızlı artıyor XO ailesi. Oyunda garip bir hata oldu veya oyun bize bir ödül verdi galiba. on bin kupamız oldu bir anda. Olunca elimizdeki eldivenleri çok yükselttik vallahi. Çok aşırı fena olduk.
Beni kimse durduramaz.
Aşırı artıyor aşırı ve şu an beş milyon güce ulaştık. Hadi bakayım Rıfkı.
Şimdi gelsin bakayım o.
Elveda küçük bossçuk.
Beni yenmen imkansız.
Şu mala bak ya.
<laughs> Gel lan.
Hadi lan Rıfkı dövelim şunu.
Bir tokatta bayıltırım bak.
Demek öyle. Al lan. Al bunu da.
Vurma ne olur. Aa, çok acıyor.
Rıfkı vur lan.
Bye bye.
Aa.
Of Rıfkı boss'u yendi XO ailesi şu anda tam. Boss'un can miktarı bakın seksen milyon ama Rıfkı direkt gebertiyor. Aha şu an direkt geberttik. Bize hiç vuramadı XO ailesi, gördünüz mü? Bir daha vur lan Rıfkı.
Vuruyorum abi.
Hadi bakayım. Yok etme testi. Hop of bir vuruşta XO ailesi, gördünüz mü? Valla. Boss'u şu an tek tokatta bayıltıyoruz. Çok fenayız. Bir daha bayılt lan Rıfkı.
Abi ne olur dövmeyin artık.
Al bunu.
Aa. Rıfkı abi vurma.
Hehe, adam ol böyle işte. Ezik seni.
Rıfkı'ya bak ya, XO ailesi manyak güçlendi ha ve buradaki bütün tokatçıları dövdü ve artık en kral tokatçı Rıfkı oldu. Helal lan Rıfkı.
Yiho yiho, en protokatçı benim artık.
Ulan çok iyi ya. Artık XO ailesi dünyadaki en mükemmel tokatçı bizim Rıfkı. Kimse bizim Rıfkı'yı durduramaz. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.